Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de kendim yaptığım İslami askerleri göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce acemileri. Böyle bir bayrak bulabildim arkadaşlar. En yakın arkada görüyorsunuz. Acemiler bence güzel. Orak verdim. Şöyle bir miğfer ve zırh verdim. Botu da çok şey yapmadım. Yeşil bir bot verdim. Kılıç ustasında da böyle bir gürz verdim. İlla kılıç ustası diye illa kılıç verecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bir gürz verdim. Bir de böyle giydirdim. Mızrakçı olarak arkadaşlar böyle şey verdim. Bu askerlerin hepsini tamamlayamadım arkadaşlar. Diğerlerinde maz kaldı. Diğerlerini de ikinci bölümde gösteririm. Okçuya böyle ok verdim. Bir de kendi saldıranlara karşı savunması için bir dikenli sopa gibi bir şey verdim. Tecrübeli kılıç ustası da böyle aynı şeye benziyor kılıç ustasına. Kalkan falan verdim işte. Tecrübeli mızrakçıysa mızrağı uzun. Kalkanı şeydi aynı, bir tek mızrakla kalkan değişmiş. Yani kılıç ustasıyla aynı, tecrübeli kılıç ustasıyla. Deneyimli okçuysa da böyle cirit verdim, ok vermedim. Yine kendilerini korumaları için bir gürz verdim. Zırhı diğerlerinde olmayan bir zırh. Miğferi de çöl şeyi. Botu da yine demir bir bot, çelik bir bot. Tecrübeli kılıç ustası da böyle. Göstermiştim gerçi. Elit kılıççı böyle arkadaşlar. Bence tam uyumlu. Elit mızrakçı. Yalnız bunun kalkanı sanki haçlı olmuş gibi. Şu elit mızrakçının. Ama hemen değiştirelim bunu. Bunu yaptım artık. Ya da çok büyük vermeyek. Tamam. Elit okçumuz da böyle. Yine kendine gelen saldırılara karşı küçük bir kılıç verdim koruması için. Atlı kılıç arkadaşlar. Atlı kılıççı da böyle deve verdim. Çünkü atlar bayağı geliyordu. Deve en uygun oldu. Atlara galiba hep deve vermiştim. Atlı mızrakçı. Böyle. Miğferi. Şey yani direkt. <clears throat> Elit okçu. Bunu göstermiştim demin. Atlı okçu. Böyle verdim.
Atlı okçuya çok fazla zırh veremedim. Atlı tecrübeli kılıç ustasına da böyle giydirdim. Tecrübeli o şeye de mızrakçı haline de bunları verdim. Şimdi atlı, hadi bir saniye, biz neredeydik en son? Atlı tecrübeli. Atlı deneyimli okçu da böyle arkadaşlar. Gayet güzel oldu bence. Okçularda tecrübeli değil de deneyimli yazmışlar. Farkı yok zaten, aynı şey. Bir saniye, acemiye tıkladım. Şimdi atlı elit kılıççı. Arkadaşlar Memlük bu. Ya İslamların en iyi elitleri Memlük'tür yani. Bayağı yakıştı bence ya. Memlükler çok havalı. Mızrakçı. Aynısı, bir tek mızrakla kalkan değişik galiba. Kalkanını bilmiyorum. Atlı elit okçu da böyle. Buna daha şey olsun diye, ne bileyim, Memlükler ağırdır ya, ama okçuysan sürekli koşacaksın değil mi yani? Veya sabit bir yerde duracaksın. Yani ne bileyim, okçu dediğin sürekli tepeden tepeye koşacağı için yani benim kararımca benim askerlerim böyle olur yani. Çok fazla zırh vermem. Bunları daha giydirmedim arkadaşlar. Bunları da ikinci bölümde giydireceğim kalanlarını. Siz isterseniz bir ülke söyleyin. Ben onu araştırırım. Yapabildiğim en kısa sürede yaparım. İyi günler arkadaşlar.